Herkese yeniden merhabalar. Ülperileherşey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok kolay, doyurucu ve aynı zamanda çok da besleyici çorba tarifiyle geldim. Yapılışına geçmeden önce sizlere kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Yaklaşık 10 gün kadar video atamadım. Sebebi ise küçük bir rahatsızlık geçirdim. Şu an iyiyim çok şükür. Merak eden arkadaşlarım oldu haklı olaraktan. Mesajları ve yorumları çok sonradan gördüm. Kusura bakmayın lütfen. Buradan da açıklamış olayım. Tekrardan geldim. Yeni yeni çok güzel tarifler vermeye devam ediyorum. Destekleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Çorba için bir tane havuç, bir tutam ıspanağım var. Ispanakları güzelce ayıklayıp yıkadım. Saplarının böyle kalın yerlerini ayırdım. Sadece yapraklarını kullanacağım çünkü. Havucumu da yıkadım, soydum. Şimdi ıspanakları ince ince doğruyorum. Bu çorba hem çok pratik hem de çok kolay değerli izleyenler. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ispanakları oldukça ince doğramamız gerekir.
Ispanakların çorbanın içinde uzun uzun olmasını istemediğim için doğradıktan sonra bıçakla bir kez daha üstünden geçip parçaları daha küçük hale getiriyorum.
Havucumu da tabağa alıyorum. Tenceremin altını yaktım. Şöyle 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı. Tereyağını güzelce eritelim. Bu aşamada ocağımızın altı kısık olması gerekiyor değerli izleyenler. Evet. Tereyağım eridi. Havuçlarımı içine atıyorum. Havuçları şöyle 2-3 dakika kadar yumuşayana kadar yani kavuruyorum. Bu aşamada ocağı birazcık açıyorum.
Havuçlarım yumuşadı, kavruldu. Şimdi 2 tepeleme kaşık un atıyorum. Bu şekilde. Unla birlikte 2-3 dakika daha kavuralım değerli izleyenler. Unun kokusu çıkması için güzelce unumuzla birlikte havucu kavuralım. Evet, sürekli karıştıra karıştıra unumuzun kokusu çıkasıya kadar kavurdum yakmadan. Şimdi 1 litre soğuk su ilave ediyorum. Yavaş yavaş. Suyun geri kalanını da koyuyorum. İlk etapta 1 litre su koydum sevgili arkadaşlar. Daha sonra bakacağım kıvamına göre koyu olursa biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. İçinde un olduğu için dibe çöküp tutmaması için ara ara karıştıralım. Kaynamasını bekleyelim. Bakın sevgili arkadaşlar, çorba kaynamaya başladı. Hem de kıvam almaya başladı. Bu şekilde. Minik minik olan makarnalardan 2 yemek kaşığı dolu dolu makarna atıyorum. Eğer ki bu şekilde küçük makarna yoksa içine tel şehriye de atabilirsiniz. Hemen bir kaşık daha atıyorum. 2 kaşık küçük makarnaları içine attıktan sonra ara ara karıştırarak 5 dakika kadar kaynatıyorum. Şöyle hemen kıvamına bakıyorum. Kıvamı bu şekilde değerli izleyenler. İçine koyduğum minik makarnalara bakıyorum bu şekilde yumuşamış mı diye. Evet, yumuşamış. Nasıl makarnayı pişirdiğimizde yeme yumuşaklığına geldiyse o şekilde yumuşamış. Ispanaklarımı içine atıyorum. Ispanakları koyduktan sonra sevgili arkadaşlar 1-2 dakika daha kaynatıp hemen ocağın altını kapatıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz attım. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber atıyorum. Ocağımı kapatıyorum.
Rendelenmiş bir diş sarımsak koyup servis yapıyorum. Ben iftara dakikalar kala yaptığım için suyunu 1 litre koydum. Siz biraz önceden yapacaksanız 2 su bardağı daha suyunu fazla koymanızı tavsiye ederim. Çorbanın içinde un olduğu için bekledikçe koyulaşma oluyor. Şimdilik hoşça kalın değerli izleyenler. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.